Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere döküm tencerede güveç tadında türlü yapacağım. İyi seyirler. Patlıcanların kararmaması için suya koydum. Üzerine de biraz tuz ekledim. Bu şekilde yarım saat bekletiyorum. Bir kase arpacık soğanım var. üç adet domatesim ve üç yüz gram kadar da dana kuşbaşı etim var. Dana kuşbaşı etimi tencereye alıyorum ve üzerine arpacık soğanları ve doğradığım patlıcanları ekliyorum. iki adet çarliston biber ve rendelediğim domatesleri ilave ediyorum. bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da pul biber ilave ediyorum. bir çay kaşığı kimyon ve değirmenden karabiber çekiyorum. Biraz da üzerine kuruttuğum kekiklerden ufalıyorum. dört çorba kaşığı zeytinyağı, bir tepeleme çorba kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Bir kaseye bir çorba kaşığı biber salçası alıyorum ve üzerine de bir su bardağı su ilave ediyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum ve yemeğimin üzerine döküyorum. Tenceremi ocağa alıyorum ve kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladığında iyice altını kısıyorum ve bir saat kadar pişiriyorum. Kesinlikle bir daha ağzını açmıyorum. Gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Güveç tadında patlıcan yemeğimiz hazır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.